O kim?
İso ya, yok mu bizim?
Şu kılıksız.
Kızım senin kılıksız dediğin nedir ki ya? Cebinde 3 kuruş para olur, kırılın façan düzelir. Hani o kılıksız dediğinle benim aramda bir tane ambalajlık fark var. Onu sen iyi bir bil de.
Sen bana bozuldun mu yoksa?
Yapmasana kızım şöyle insan içinde ya.
Ne oldu? Başkalarının bakışlarından mı utanıyorsun? Eğer öyleyse yanlış yoldasın Mert. Tabii ben de. Hangi model, hangi müstakbel dizi oyuncusu başkalarının bakışlarından çekinir ki? Onların bakışlarıyla var olacaksın sen. Onların bakışları senin kaderin olacak.
Eyvallah.
Hadi. Sponsorumuzu bekletmeyelim. Ne oldu?
Ya ben sana söyledim ya. Söyledim ben sana. Bu kızın evine çok yakın burası. Gelmeyelim dedim.
Ha, evet. Duygu'nun evine yakındı değil mi burası? Oldu canım. Sponsorumuza da öyle derdik artık. Mert Bey'in eski sevgilisinin evine çok yakın burası, gelemiyoruz.
Adadaydı zaten o ya. Babasının yanında. Adada.
Mevsimler değişti ama benim sana ulaşamama olayım değişmedi Gülru. Döndüm ben. İstanbul'dayım. Mesajımı alınca ara beni. Konuşacak çok şey var.
Güzel. Tam derginin istediği konsept. Bunu da alalım.
Ya şu mankenliğin var ya, en çok beleş faça kısmını seviyorum ha.
Şimdi o söylediğin Türkçe mealini de alalım.
Modelliğin diyorum. Sponsor kısmı çok şık oluyor.
Güzel. Sen şimdi bir kahve iç. Biraz daha dolan istersen. Gözüne bir şeyler kestirirsen devam et. Ben de bir mağaza müdürüne çavlayayım.
Çağır beni.
Ne demek iade alamayız ya? Tüketici haklarından haberiniz var mı sizin?
Hanımefendi, bu kaçıncı değişim? Ayda 5 kere gelip değişim yapıyorsunuz. Ay sonunda da para iadesi istiyorsunuz. Kusura bakmayın ama yani ben de zor durumda kalıyorum.
Ya bu sizin vazifeniz hanımefendi. Ne demek zor durum? Siz bana ne ima ediyorsunuz anlamadım ayrıca. Ben buranın çok eski müşterisiyim. Nalan Hanım varsa tanır benim. Siz yoktunuz tabii o zamanlar. Aynı modelden çifter çifter alırdım ben. O zamanlar iyiydim de şimdi iade isterken mi kötüyüm?
Kusura bakmayın hanımefendi ama bütün ürünleri kullanıp kullanıp iade ettiğinizin farkındayız.
Bu ne terbiyesizlik ya? Nerede müşteri memnuniyeti? Hemen müdürünüze görüşmek istiyorum. Hemen şimdi.
Pardon bir saniye bakar mısınız? Bir şey sorayım. Benim şurada tartışan bir hanımefendi var ya. Onun alacakları hepsi neyse alsınlar parasını geri verin.
Hanımefendinin elbisesini paketleyin. Ben de iade işlemlerine başlıyorum.
Ne demek bu ya? Hanımefendi ben sizden elbise falan istemiyorum. Nerede o müdür? Ben konuşacağım.
Ama hanımefendi...
Sen.
Hanımefendi paketiniz.
Üstünüze paralansın Duygu Hanım.
Vay. Eski dosta bonkör bir hediye mi Mert?
Sizin üzerinizde paralansın Mert Bey. Küs. Küs.
Ya tanımam etmem böyle paldır küldür. Ne işim var benim burada ya?
Ne işim mi var? Eğer işi bağlayabilirsem hayatının işi olur diyorum sana.
Ya kimmiş bu adam böyle altın gününe gelir gibi dayanıyoruz herifin kapısına.
Hayatım, sus. Ve gülümse. Gerisini bana bırak.
Hey gidi günler hey. Bir zamanlar bir Gülfem Sipahi vardı. Oh.
Ne kadar şanslı olduğunun farkında bile değilsin. Seni aslan krala getirdim. Benden başka kimse getiremezdi.
Ay arkadaş elimiz boş gelmeseydik bari bir çikolata çiçek falan bir şey alsaydık.
Tibet, sürpriz.
Anlamadım.
Şaşırdın tabii. Ben aslında asistanımla konuştum, eve gittiğini söyledi. Ben de tam buradan geçiyordum, eski dostuma bir merhaba diyeyim dedim. Çok uzun ara verdik tabii. Haklısın. Bak sana kimi getirdim. Son keşfim. Sen de istersen senin müstakbel marka yüzün olacak. Bu da küçük bir hediye tabii.
Seni görmek güzeldi hali. Ama bir dahaki sefere randevu alırsan sevinirim.
Ay arkadaş harbi kralmış. Aslan yani.
Ters tarafından uyanmış. Yani başka ne açıklaması olabilir ki? Kötü tarafından kalkmış. Bu kadar.
Falan filan Inter Milan yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.